Söyleme. Bu videoyu bana fakir diyen arkadaşlarıma yapıyorum. Yani şu üstümdekilere bir bakın. Hiç ben çirkine benziyor muyum? Yani size hatta gösterebilirim. Durun siz bekleyin, bak size ne göstereceğim. Bak. Hiç hanginiz bundan kullanıyorsunuz siz? Hanginiz? Ben niye? Başka bir insana söyleyebilirsiniz ama bana niye söylüyorsunuz? Arkadaşlar, ben zenginim. Yani benim Face'te dokuz yüz tane fotoğrafım var. Hiç mi dikkat etmediniz siz? He? Hiç mi dikkat etmediniz? Neyse. Artık bunda size kapak olsun.